Şimdi biz dolar endeksinin nereye gideceğini görmemiz için, anlamamız için aslında Amerika'da para politikasına kim yön veriyor ona bakmamız lazım. Benim görüşüm Amerika'da para politikasını Fed değil, Hazine Bakanı Scott Bessent belirliyor. Çünkü ne dedi Bessent? Ben tahvil ihraçlarını kısa vadeye yayacağım. Ve Fed'i de kısa vadeli tahvil almak zorunda bıraktı ki e, Powell son toplantıda bunu itiraf etti. Biz varlık alımlarına yeniden başladığımızda kısa vadeli tahvillere yap- yatırım yapacağız dediler. E şimdi banka bilançoları üç trilyon dolara gerilemiş durumda ve hazinenin T C hesabı işte bir trilyon dolara yükseldi. Yani aslında Scott Bessent'ın planı ilk önce ekonomiyi biraz sıkıştırıp, işsizlik oranında hükümetin kapalı olması nedeniyle biraz arttırıp Fed'i acil faiz indirimlerine ve varlık alımlarına başlatmak. Bunun hemen arkasından da T C hesabındaki parayı harcamaya başlayacaktır. O yüzden e, dolar da hızla gerileyecektir. Evet, biz bir süre tepkisini görürüz bu hükümet kapalı kaldığı sürece, e, veriler gelmediği sürece. Ama ne zamanki hükümet açılır, istihdam verilerinde zayıflığı görmeye başlarız. O zaman dolar endeksi yeniden yönünü aşağı çevirir.